Herkese merhaba. Bu dersimizin konusu View Range ayarları. Daha önceki derslerimizde her bir planın aslında birer kesit olduğunu bahsetmiştik. Yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda plana ait belirli bir noktadan kesit alırız ve aşağıya doğru görüntüyü görürüz. Revit'te buradaki ayarları da yapabiliriz. Pekala, nasıl yapacağız? Daha önceki derslerimizde pencere dersinde üç boyutlu görünüşe geliyorum. Burada bir pencere oluşturmuştuk. Şimdi bu pencere birinci kata geldiğimde burada olması gerekiyor fakat biz bunu göremiyoruz. Burada bunu artık görünür yapalım. Sol tarafta Properties'te biraz aşağıya doğru geldiğimde View Range ayarları var. Buradaki Edit'e tıkladığımda yeni bir sayfa açılıyor. Öncelikle buradaki sayfayı inceleyelim. Burada Show ile tıklayarak yanında bir kesit açıyoruz. Buradaki sayfa açıldıktan sonra buradaki değerleri inceleyelim. Sol tarafta kesiti de görüyoruz. Öncelikle bir numaraya bakalım. Bir numara benim plana baktığım nokta. Yani top noktası iki yüz otuz santim olarak ayarlanmış. iki yüz otuz santimden aşağıya doğru bakıyorum. Pekala, nereye kadar bakacağım? Burada bottom, yani en alttaki üç numaralı değere kadar bakıyorum. Burada da offset değeri sıfır olarak işaretlenmiş. Yani iki yüz otuz ile sıfır arasını ben görüyorum. Pekala, planı nereden keseceğim? iki numaradan kesiyorum. Bu da cut plane, yani yüz yirmi santimden planı kesiyorum. Eğer sıfır noktasından daha da derini görmek istersem, bir alt katı mesela görmek istersem, burada leave depth değerini burada da gene sıfır olarak işaretlenmiş, ikisi eşit işaretlenmiş, tercih edilmiş. Mesela galeri boşluklarında alt kattaki belki tefrişleri görmek istersiniz veya vaziyet planlarında büyük alanlarda daha alt kotları görmek istediğinizde buradaki değeri de kullanabilirsiniz. Şu an biz buradaki değeri kullanmayacağız. Bizim için sıfır uygundur. Tabii ki burada hangi katta olduğunu da belirtiyoruz. Biz birinci kat olduğumuz için halihazırda birinci kat işaretlenmiş. Eğer unlimited veya çatı katını seçersek farklı noktalarda seçebiliriz. Mesela burada çatı katını seçersek artık çatı katının iki yüz otuz santiminden aşağıya doğru bakıyor hale geleceğim. Bunlara gerek yok. Birinci katı işaretledim. Burada offset değerinde de yüz yirmi santim olarak işaretlenmiş. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Çünkü yaptığım değişik planın tamamını etkileyecek. Biz sadece buradaki pencereyi görmek istiyoruz. Bu sebeple planın tamamından buradaki kısmı ayırmamız lazım. Pekala, bunu nasıl yapacağız? Yukarıda View sekmesini açıyorum. Ardından Plane View komutunu buldum. Aşağıya doğru sekmeleri genişlettiğimde Plane Region komutunu görüyorum. Buradaki komutu çalıştırdığımda bir alan çizmem lazım. Yani plan görünüşü içerisinde yeni bir görünüş oluşturacağım gibi düşünebiliriz. Dikdörtgen çizim aracını seçtim. Burada tahmin olarak pencerem burada. Burayı işaretliyorum. Ardından yeşil OK tuşuna bastım. Şimdi burayla alakalı Plan Region ayarlarını değiştirelim. View Range'e geliyorum. Burada açıldı. Cut plane'i yüz yirmi santimden kesiyoruz. Biz bunu iki yüz santimden keselim. Yani iki yüz santimden aşağı doğru bakacağız. Apply diyorum. OK tıkladığımda burada artık pencerem görünür hale gelmiştir.
Bir dersin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.